Takvim gazetesinde doğum günü yazıp yine bir kelime oyunuyla anlatmışlar. Düzce'de bir kadın köpeği için doğum günü partisi yaptı. 150 kişi katıldı bu partiye. Üstelik pasta, dansöz, canlı müzik, ne ararsan vardı. Bakın köpeğin de fotoğrafı basılmış pastanın üzerine. Sahibi onun için düğün salonu da tutmuş. 6. yaş partisi düzenlenmiş. Peki köpeğin bundan haberi var mı? Onu bilmiyoruz. Mum üfletti, mama yedirdi, orkestrada en sevdiği şarkıları söyledi köpeğin. 150 davetli alkışlarla eşlik etmiş bu davete. Hep beraber göbek atıldı, eğlenildi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.